İşte o görüntüler. Suriye'yi Bağdat yönetiminin hedef tahtasına koyan görüntüler. Bu görüntüleri dünya televizyonlarında ilk kez Kanal D ekranlarında izliyorsunuz. Irak polisi tarafından çekildiler, Bağdat'a gönderildiler. Bağdat'ta bu ve benzeri görüntüleri bir CD haline getirdi, Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu'na verdi. Davutoğlu'nun Suriye'ye götürdüğü CD'lerde terörün belgeleri var. Elbette yakalanan teröristlerin ifadeleri de.
فقالوا لي اذا تريد تشتغل ويانا
İşsizdim. Köyde otururken yanıma birileri geldi. İş teklif etti. Ben de kabul ettim. Arabalara patlayıcı yükleyip istedikleri yere götürdük.
نوفر لك اي شيء اللي تريد.
Irak polisi yeni bir operasyonda Havice'de teröristlerin bulunduğu ihbarı alınmış. Amerikan askerleri de yanlarında dikkatle ilerliyorlar. Köydeki şüpheliler birer birer gözaltına alınıyor. Metruk bir evin içinde çok sayıda patlayıcı ve silah bulunuyor. Sadece evler değil, arazi de cephaneliğe dönüşmüş. Bomba uzmanı köpekler araziyi tarıyor, cephaneliğe ulaşıyor. Neredeyse yok yok. Tabi sadece modern silahlar yok. Mesela bu silah aslında birkaç borunun birleştirilmesiyle oluşturulmuş. Polis silahı bizzat yapana denetiyor. Şaşırtıcı ama çalışıyor. Ve çok çarpıcı bir başka görüntü. Kerkük'te bir Şii camiinden. Yerde yatan Suriyeli bir terörist, adı Ammar Afif Hamada. Suriye'nin Dir Alzur bölgesinden gelmiş. Üstüne patlayıcı bağlanmış. Tam butona basıp kendini patlatacağı sırada bir mucize olmuş. Çevresindekiler fark edip üstüne atlamış. Polisin gelmesini beklerken ecel terleri döküyorlar. Çünkü bomba hala teröristin üstünde, her an patlayabilir. Polis geliyor, bombaları çıkarıyor, silahını alıyor. Yerde duran bu bombalar patlasa onlarca kişinin canını alacak. Ve herkes soracak, bu bombaları kimler patlatıyor? İşte sorunun cevabı yerde yatan bu gençte. Oysa cevap vermeye bile hali yok. Belli ki uyuşturucu verilmiş, katliama gönderilmiş. Öldürmeye geldiği kalabalık tarafından linç edilmek isteniyor. Ama polis dikkatli. Çünkü konuşacak, onu o camiye kim gönderdi, o bombaları kim verdi, tüm bu soruların cevabını verecek.
اي يسمى هسه
İslam Devleti örgütünün askeriyiz. Patlayıcı dolu bir araba yaptık. İstenen yere bıraktık.
السيارة.
Iraklı yetkililere göre o patlayıcı ve saldırganların nereden geldiği belli. Adres Suriye. Suriye'deki Baas Partili eski iki yönetici. Delilleri ise bu ve benzeri görüntüler. CD'lere koydular, Türkiye aracılığıyla Suriye'ye ilettiler. Bu işi çözün dediler.